Doğum sancısı çeken kedi tıbbi yardım almak üzere aile sağlığı merkezine başvurdu. Şaka değil. Olay Karamanoğlu Mehmet Bey mahallesinde bulunan Altınoğlu Aile Sağlığı Merkezi'nde yaşandı. Hamile olan ve doğum sancısı çeken sokak kedisi Aile Sağlığı Merkezi'nin kapısına geldi. Burada bir süre miyavlayan kedi daha sonra sağlık merkezinin içine girdi.
İnleyen bir kedi sesi duyduk. Sağlık ocağının içerisinde. Baktılar, ebe hanımlar hemen koştular. Karnı şiş bir kedi.
Hemşire ve doktorlar kedinin hamile olduğunu ve doğum sancısı çektiğini anlayarak onu hemen boş bir odaya alarak müdahale etti.
Doğum yapacak kedi dediler. Aldılar arka odaya. Hemen doğuma başlamış. Kedinin doğumunu yaptırdılar.
Sabah kapımıza gelen bu kedinin yardıma ihtiyacı olduğunu anladık. Belli ki hamileydi. Odamıza aldık. Doğumuna yardımcı olduk. 4 tane güzel kedimiz oldu. Şu an çok mutluyuz.
Yavrulardan biri ise nefes almadığını fark eden ebenin yaptığı müdahaleyle hayata tutundu.
İlk doğan bebeğimiz, yani yavrumuz buydu. Ve doğduğunda nefes almıyordu. Ben de kalp masajı yaparak hayata tutunmasına yardımcı oldum. İnşallah sağlıklı bir şekilde de büyütürüz hep beraber.